Merhaba. Konuğumuz uzman psikolog, psikoterapist Sayın Pınar Erkmen. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Evet Pınar Hanım, konumuz ne olacak bugün?
Bugün psikolojik danışmanlık, psikoterapi süreçleriyle alakalı olarak konuşacağız. Psikologlar neler yapar, psikolog kimdir, uzman psikolog kimdir, psikoterapist kime denir? Bunlarla alakalı konuşacağız diyebilirim.
Evet. Ama öncesinde sizi tanıyacak mıyız?
Tabii ki.
Buyurun.
<chuckles> Ben uzman psikolog ve psikoterapist Pınar Erkmen. Eğitim geçmişimden bahsedebilirim dilerseniz.
Buyurun lütfen.
Evet, Maltepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun oldum. Tam burslu olarak okuduğum lisans programından. Lisans eğitimim süresince bir dönem İtalya Torino Üniversitesi'nde eğitimimi aldım. Daha sonradan psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünde uzmanlık eğitimimi devam ettirdim. Ve sonrasında psikoterapist olabilmek için uzun süreçli bir kuramsal ve uygulama eğitimi aldım. Bunun neticesinde dünya çapında psikoterapist unvanı kazandım. Aile danışmanıyım, aynı zamanda oyun terapistiyim diyebilirim. Genel olarak kendimle ilgili bu bilgileri verebilirim.
Evet. Öyleyse şimdi biz kendimiz için soruları yönlendirmeye başlayalım. Ne zaman psikolojik yardım almalıyız?
Hı hı.
Bunu nasıl hissedebiliriz? Ya da hangi noktada evet alınması gerekiyor denilebilir?
Yani bununla alakalı olarak aslında psikolojik yardım almak için spesifik bir durumdan bahsetmem doğru olmayacaktır. Herkes her zaman psikolojik yardıma başvurabilir. Bunun için bir sorun, bir problem durumu yaşamak aslında gerekmiyor. Çeşitli nedenlerle kişiler psikolojik yardıma başvurabilirler. Bunlardan bir tanesi kriz durumu. Yani kişi kendi yöntemleriyle problemi çözmeyi denemiştir ve kendi yöntemleriyle problemini çözemiyordur. Bunun sonucunda probleminin çözümü için uzmana başvurur. Bu psikolojik yardım almak için nedenlerden bir tanesi diyebilirim. Bir diğeri önleyici amaçlı olarak psikolojik yardıma başvurma. Önleyici amaçlı olarak ne oluyor? Kişi kendisi fark edemiyor ilerleyen dönemde bir takım yaşayabileceği risk durumlarını, problemleri. Burada bir uzman aracılığıyla ilerleyen aşamalarda başına gelebilecek risk faktörlerini, problemleri görebiliyor. Bu nedenle psikolojik yardıma başvurabilir.
Çünkü bireyler kendilerine objektif olarak bakmakta zorlanırlar. Duygusal olarak kendimize bakarız. Bunu bir uzman yardımıyla kendisine daha objektif bakabilmesi ve risk faktörlerini fark edebilmesi daha mümkün olacaktır. Bir diğeri de zenginleştirici amaçlı olarak yine psikolojik yardıma kişi başvurabilir. Bu nasıl? Kişi kendisi var olan kaynaklarını daha iyi kullanabilmek, daha sağlıklı, daha işine yarayacak tercihler yapabilmek, yani kendi kaynaklarıyla alakalı olarak daha sağlıklı kararlar verebilmek açısından da psikolojik yardım sürecine başvurabilir diye söyleyebilirim.
Peki psikolojik yardım alacağımız uzman kim olmalı?
Psikolojik yardım alınacak uzman, psikoloji alanında eğitim almış kişi olmalıdır. Burada bu yani psikoloji alanında eğitim almış kişi, psikolojik danışman, psikiyatr, bu gibi uzmanları örnek verebiliriz. Psikolojik yardım alınacak uzman derken. Aynı zamanda tabii ki burada Türkiye'de geçerli olan diplomaya sahip olmasına da dikkat etmek lazım uzmanların. Çünkü böyle olmayan kişiler de alanda bir şekilde var olabiliyor diyebilirim. Danışanların uzman seçerken bunlara dikkat etmesi önemli olan bir nokta.
Evet. Aslında tam da onu soracaktım. Uzman seçerken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Çünkü günümüzde artık psikolojik destek sağlayabilecek o kadar fazla seçenek var ki sosyal medyanın da gücüyle birlikte işte nasıl seçim yapabileceğimizi, kimden o desteği alabileceğimizi açıkçası bilemiyoruz. Kimi daha göz önünde görürsek tamam diyoruz.
Hı hı. Burada dediğim gibi alınan eğitime dikkat etmek lazım. Yani kişinin almış olduğu eğitim, psikoloji alanında bir eğitim almış olması, diplomasının Türkiye'de geçerli oluyor olması, tabii ki burada üstüne aldığı eğitimler, yani yüksek lisans eğitimi, psikoterapi eğitimi, bütün bunlar fayda sağlayıcı olacaktır eğitim açısından. Bunlardan bir tanesi eğitim diyebilirim. Diğeri terapistse, yani uzmanla danışanın kurmuş olduğu ilişki, iyi bir ilişki kurabiliyorsa gittiği terapistle, bu önemli olan bir nokta. Burada tabii ki eğitimimiz önemli ama aynı zamanda danışanlarla insan insana bir ilişki kurabiliyor olmak da sürecimizin sağlıklı devamı için önemli olan bir durum. Ve bir diğeri de terapiden tabii ki verim alıyor olması kişinin. Yani terapiye gittiğinde evet ben çıktığımda Bu bana iyi geliyor ve devam etmem gerekiyor. Hayatımı daha doğru yönlendirebilmem açısından işime yarıyor diyebiliyorsa demek ki doğru bir yoldadır diyebiliriz kişi.
Psikolojik danışmanlık nedir?
Psikolojik danışmanlık dediğimiz zaman, yani burada bu kelimeden ben çok hoşlanmıyorum ama anormale gitmeden önceki alan diyebiliriz psikolojik danışmanlıkla ilgili olarak. Yani anormal alandan önceki alan yardım sağladığımız alan olarak. Burada psikolojik danışmanlıkta neler yapıyoruz? Danışana bir ayna tuttuğumuz bir süreç. Onun düşünceleriyle, duygularıyla alakalı olarak konuşabildiği, duygu boşalımı yaşadığı, düşüncelerinin, duygularının farkına vardığı bir süreç. Duygu boşalımı yaşayan danışan problemleriyle ilgili daha objektif bakış açısına sahip oluyor bu süreçte. Çünkü aşırı duygu yoğunluğu o objektif bakış açısının ortadan kalkmasına neden olabiliyor. Aynı zamanda danışanla uzmanın beraber düşündüğü, beraber problemlerine çözüm yolu ürettiği bir profesyonel süreç diyebilirim. Burada dediğim gibi danışanın kendisiyle ilgili farkındalığı artar, daha objektif bir bakış açısına sahip olur bu süreçte, duygu boşalımı yaşar, problemleriyle ilgili başa çıkma yöntemleri konusunda da daha donanımlı olur psikolojik danışmanlık sürecinin neticesinde.
Evet. Peki, ülkemizde ve aslında tüm dünyada bence sıkça karıştırılan bir meslek kimliği karmaşası var.
Hı hı.
Psikolog kime denir? Uzman psikolog kime denir? Psikoterapist ne demektir? Psikiyatrist kimdir?
Hı hı.
Bunlar çok birbirine karıştırılıyor.
Evet. Psikolog 4 yıllık psikoloji bölümünde lisans eğitimi almış olan kişidir. Uzman psikolog lisans eğitiminin üstüne yüksek lisans eğitimi, yani psikolojinin bir uzmanlık alanında yüksek lisans eğitimi almış olan kişiye denilir. Psikoterapist, bizim ülkemizde psikoterapist olmanın bir üniversitesi yok. Bunu biz lisans eğitimini aldıktan sonra ekstra üstüne eğitim almamız gerekiyor. Psikoloji bölümünde lisans eğitimi esnasında bir psikoterapi eğitimi veriliyor. Ancak psikoterapist olmak için üstüne daha fazla eğitimler almak gerekiyor.
Uzun süreçli bir eğitim süreci diyebilirim psikoterapist olmak. Yani bir 3 yılda bu eğitimi alıyoruz diyebilirim. Burada hem kuramsal bir eğitim, psikoterapi yöntemleriyle ilgili olarak hem de aynı zamanda uygulamalı, danışan gördüğümüz ve bu danışanlarla alakalı geri bildirimler verdiğimiz meslektaşlarımızla, hocalarımızla böyle bir süreç sonunda psikoterapist olmak sağlanıyor diyebilirim. Psikiyatr zaten tıp eğitimi almış ve üstüne psikiyatride uzmanlaşmış kişidir.
Ama aynı zamanda psikoterapist olabilir değil mi psikiyatristler de?
Evet, psikiyatrlar da psikoterapi eğitimi alarak psikoterapist olabiliyorlar.
Peki psikoterapi nedir?
Psikoterapi, az önce bahsettiğim o anormal <chuckles> kelimesi aslında o alandayız artık. Yani hastalıklarla çalıştığımız, hastalıkların tedavisiyle ilgili olarak gereken bilimsel terapi yöntemleriyle danışanlara yardımcı olduğumuz bir süreç, bir yöntem. Psikoterapi, dediğim gibi burada artık hastalıklarla, yani anormal olan tarafla ilgileniyoruz. Burada tabii ki bilimsel olarak tedavi edici özelliği kanıtlanmış bir psikoterapi yöntemi kullanıyor olmak fayda sağlayıcı olacaktır. Bizim alanımızda çünkü pek çok psikoterapi yöntemi var. Bu psikoterapi yöntemlerinden bazıları çok bilimsel olmayan yöntemler. Daha yani bilimsel olarak tedavi edici özelliği kanıtlanmış yöntemlerle danışanlara yardımcı olmak burada fayda sağlayıcı olan bir nokta. Bu anlamda kendi uyguladığım psikoterapi yöntemi bilişsel davranışçı psikoterapiler olarak biliniyor. Burada ne yapıyoruz? Danışanların yine düşünce süreçleriyle alakalı değişikliklerin yapılması, davranışlarıyla alakalı değişikliklerin yapılması, başa çıkma yöntemleriyle ilgili sorunlarıyla nasıl başa çıkıyor bunların belirlenmesi ve daha farklı, daha işine yarayacak yöntemlerin belirlenmesi. Yine seans esnasında konuşmanın bir araç olarak kullanılarak ama asla sohbet şeklinde bir konuşma değil bu zaten bilimsel yöntemlerin uygulandığı, sadece danışan üzerine yapılmış bir konuşma yapıyoruz zaten.
Burada hem duygu boşalımının yaşanması dediğim gibi, aynı zamanda danışanın düşünceleriyle, davranışlarıyla alakalı değişikliklerin yapıldığı, bu şekilde hastalıkların tedavisinin sağlandığı bir süreç diyebilirim. Psikoterapi sürecinde danışanlar bir takım başa çıkma becerileri öğrendikleri için problemlerine dair ve bu da öğrenmeyle sağlanılıyor. Yani sinir sisteminde bir öğrenme kazandırmış oluyoruz danışana. Öğrenilen bir bilgi de tekrar unutulmayacağı için psikoterapiden alınan fayda kalıcı bir fayda oluyor.
Evet. Peki bireysel terapi süreci nasıl ilerler?
Şimdi bireysel terapi sürecinde danışanlar bireysel olarak zaten psikoterapi sürecine katılım sağlıyorlar. Bireysel psikoterapiler 45 dakikalık oturumlar şeklinde ilerliyor. Bu 45 dakikalık oturumlarda profesyonel süreç ilk zamanlar haftada bir seansların gerçekleştirilmesi, daha sonra 2 haftada bir, ayda bir şeklinde problemler çözüldükçe görüşmelerin devam ediyor olması sonucunda da tabii ki seans sürecinin sonlandırılması şeklinde devam ediyor. Ama burada danışanların özel durumları olabiliyor. Danışanın kısıtlı zamanı olabiliyor. Bir sınava hazırlık olabilir bu ya da yurt dışından gelmiş olan bir danışan olabilir. Kısıtlı bir zamanı vardır. O dönemlerde daha sık görüşmeler yapılıp daha acil bir takım problemlerin toparlanması sağlanabilir. Ama genel profesyonel süreç bu şekilde ilerler diyebilirim. Buradaki odak noktası danışanın kendisinin değişimiyle hayatının değişimidir. Yani danışan kendisi kendiyle alakalı bir takım değişiklikler yaparak hayatını değiştirmeye çalışır diyebilirim bireysel terapi sürecinde.
Peki çift terapisi süreci nasıl ilerliyor?
Çift terapisinde danışanlar seanslara çift olarak katılırlar. Buradaki odak noktası bireylerin kendisi değil, ilişkidir. İlişkinin değişimine yönelik müdahaleler sağlanmaya çalışılır. İlişkideki bir takım problemler çözülmeye çalışılır. Burada çiftlerin her ikisi de problemlerin çözümüne ortak bir şekilde katkı sağlar, ortak bir şekilde problemlerin çözülmesi adına uğraşır diyebilirim. Çift terapi süreçlerinde yine aynı şekilde haftalık görüşmeler, daha sonra 2 haftalık, daha sonra aylık görüşmeler şeklinde devam edilir. Seanslar 1 saat sürer çift terapi sürecinde.
Burada çift terapisi anlamında birçok nedenle danışanlar başvurabiliyor çift terapisi sürecine. Bunlardan en çok karşımıza çıkan iletişim problemleri, daha çok çiftler arasında. Tabii bunu daha farklı aldatma, şiddet vesaire gibi durumlarda izliyor diyebilirim.
Evet. Peki çocuk ve ergen terapisinde neler yapılır?
Çocuk ve ergen terapisinde şimdi burada öncelikle çocuktan bahsedebilirim. Çocuk görüşmelerinde, yani çocuk görüşmeleri olsun, ergen görüşmeleri, her zaman aile de burada işin içinde. Yani her zaman aileyle de görüşmelerimizi sürdürmemiz gerekiyor. Daha küçük yaş grubu olan çocuklarda, yani burada 3-12 yaş grubu diyebilirim, oyun terapisiyle çocuklara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çocuğun problemlerinin çözümü sağlanmaya çalışılır. 3-12 yaş grubunda dediğim gibi oyun terapisi kullanıyoruz. Burada oyun terapisi nasıl? Çocuk kendini bir yetişkin gibi ifade edemiyor konuşarak. Kendisini oyun ve oyuncaklar aracılığıyla ifade edebiliyor. Burada oyun ve oyuncakları çocuğun kendisini ifade aracı olarak aslında kullanıyoruz. Daha sonradan çocuk oyun terapisi sürecinde problemlerini getiriyor. O problemlere dair bir duygu boşalımı yaşıyor ve daha sonradan duygu boşalımı yaşayan çocuk problemlerine dair yine çözüm yöntemleri de üretebiliyor. Bu açıdan biz de çocuğa neler yapıyoruz? Onun duygu boşalımını yaşaması için ona fırsat vermek, çocuğa güvenmek, çocuğun problem çözeceğine yönelik inancımızın olması şeklinde çocuğa katkılar sağlıyoruz. Oyun terapisine pek çok nedenle başvurular sağlanabilir. Bu dediğim gibi yani yine anormal bir durum olmasa da başvurulabilir oyun terapisine önleyici amaçlı olarak. Onun dışında çocuklarla alakalı pek çok problem ile ilgili olarak oyun terapisi sürecine danışanlar başvurabilirler. Ergen görüşmeleriyle ilgili olarak da ergen görüşmelerinde evet yine konuşarak, yani oyun terapisi haricinde konuşarak artık kendisini çünkü rahatlıkla ifade edebiliyordur.
Ergen. Bu şekilde yardımcı oluyoruz. Buradaki görüşmelerde ilk görüşmede anne baba görüşmesi ve ergen görüşmesi, daha sonraki görüşmelerde ergenle olan görüşmeler yine devam eder. 2-3 seansta bir anne baba görüşmeleri yapılır. Anne babayla yine bağlantılı olarak süreçlerimiz devam eder diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş buldum, rica ediyorum.
Sağ olunuz. Evet, Sayın Pınar Erkmen konuğumuz oldu. Hoşça kalın.